Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda lambalı devrelerle ilgili sorular çözeceğiz. Konu anlatım videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Ardından soru çözüm videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki konuya da başlamadan önce, soruları çözmeye başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Hadi gelin başlayalım. Şimdi lambalı devrelerde klasik sorularla başlayacağım. En çok karşınıza gelen, en çok gördüğünüz sorularla başlayacağım. Şimdi bu sorularda tükenme sürelerinden bahseder. Pillerin tükenme süresi der ya da lambaların yanma süresi der. Burada lambaların yanma süreleri demiş. Şimdi özdeş pil ve lambalarla kurulan düzeneklerde lambaların yanma sürelerini kıyaslamamızı istiyor. Yani hangisi ne kadar süre yanacak, kimi diğerine göre daha önce sönecek, bunu kıyaslayacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle ilk kuralımız neydi? Bahsetmiştik konu anlatım videosunda da. İlk yapacağımız şey bunların üzerinden geçen akımı belirlemek. V gerilimim var ve R direncim var. Üzerinden I akımı geçsin. Tamam mı? Burada iki tane V var. R'sine ne yazacağım? Bak bunlar paralel. Paralel olduğunda eşdeğer direnci direkt R bölü 2 gelmez mi? R, R'den R bölü 2 gelir. O zaman ben burada akımı ne demek zorundayım? 2'yi buraya attığınızı düşünün. Tek bir V varken I ise 4V varken 4I olmalı. Burada paralellikten direkt eşdeğer gerilimim V, direncim R. O zaman akımım da I geldi. Şimdi bunları tek tek yazmalıyım. Ana kolda gezen akımım I. Ana kolda gezen akımım I. Ana kolda dediğinde direkt buraya yazmayacaksın. İkisinden de çıktığını düşündüğün için ikisinden de çıkıp şurada buluştu. Burada gezen akımım I. Bununki 4i'ydi. Yanlış yazdık. 4i, bununki de I. Şimdi geliyorum buraya. Bak dikkat et. Buna 4i dedin. Buna i dedin. Buna i dedin. Artık üzerinde ana kolda gezen akımı biliyorsun. Bilmen gereken şey pillerin üzerinden geçen akım ne kadar? Şimdi ana koldakini buldun. Pilin üzerinden geçen ne kadar? I. Bu pillerin üzerinden geçen ne kadar? 4i. Buradaki pilin üzerinden geçen ne kadar? Buradan i geçiyorsa buradan i bölü 2, i bölü 2 geçiyordur, unutmayın. Çünkü bunları bulmak zorundasın. Lambaların ne kadar süre yandığını belirlemen için pillerin üzerinden geçen akımı bilmelisin. Çünkü bir pilin üzerinden çok fazla akım çekiliyorsa o akım hızlı tükenir. Yani şöyle düşün. Bu akımın toplamda 20'lik akımı olsun. Yani bu pilin toplamda 20'lik bir akımı olsun. Sen bunu birer birer çektiğinde 20 gün dayanır.
Dörder dörder çektiğinde 5 gün dayanır. Yarım yarım çektiğinde 40 gün dayanır. Yani cebindeki paradan harcama şeklin gibi düşün. Cebindeki paranın 20 lirası var. 20 lirayı her gün birer lira alırsan 20 günde bitirirsin. Her gün 4 lira kullanırsan 20 liranı 5 günde bitirirsin. Her gün yarım lira alırsan 50 kuruş aldığını düşün. Toplamda 40 günde bitirirsin değil mi? İşte bu piller de bu mantıkla. Akımları ne kadar çok çekersen o kadar süre dayanabiliyorlar. O zaman dikkat edersen bu en önce tükenecek kim? En önce bu tükenecek. Çünkü üzerinden çok fazla akım çekilmiş. O zaman ilk tükenecekse bak yaptığın hatayı söylüyorum. T2 mesela ilk tükeneceğini buluyorsun, gayet güzel. Hemen şöyle yazıyorsun. T2 büyüktür. Hayır. İlk tükenen en az süre yanmıştır. Küçüktür. Unutma. Yapılan klasik hata öğrencilerde soruyu doğru çözüyor. Bunu yanlış yazıyorsun. Yapma. Sonuna kadar doğru gelmişsin. Buraya çok dikkat et. Bu ilk tükendi. O zaman süresi en azdır. Sonra kim tükendi? Daha fazla akım çekilen bu. T1. Sonra kim tükendi? Bu. En uzun süre o yaşadı. En uzun süre o yaşadıysa zamanı da en büyük olacak. Hadi devam edelim. Şimdi yine bir benzer sorumuz daha var. Yine lambaların yanma süreleri, pillerin tükenme süreleri diye de geçer. Hadi gelin bakalım. Yine aynı mantıkla yazalım. Şimdi ben buraya ne dedim? V, iki tane R var elimde bu sefer. 2R. Akımıma I diyeyim. O zaman V dediğim 2IR gelecek. Burada V var. Eşdeğer direncim R bölü 2 paralellikten. O zaman yine 2IR'ye eşit olabilmesi için buna 4I demeliyim ki eşit olsun. Burada 3 tane V var. Burada 3 tane R var. O zaman akımıma ne diyeceğim? Direkt 2I demeliyim, öyle değil mi? Çünkü neden? 3'leri cortlattığımda V eşittir 2I, şu 3'leri cortlattığımda V eşittir 2IR kalacak. Mantık bu. Tamam mı? Burada belirlediğin aynı oranın diğerlerinde de olmalı. Şimdi o zaman bak buradan geçen akım I. Ana koldan. Buradan geçen akım 4I ana kol şurası. Buradan geçen akım 2I. Şimdi ana kol akımını belirledikten sonra yaptığımız şey neydi? Pillerin üzerinden geçen akımdı. Bu pilin üzerinden I akımı geçiyor. Bu pilin üzerinden 4I akımı geçiyor. Bu pillerin üzerinden her birinden 2I akımı geçiyor, öyle değil mi? Güzel. Her birinden 2I akımı geçiyor. Şimdi artık bunların ne kadar sürede tükeneceğini biliyorum. Üzerinden çok akım geçen önce tükenir. O zaman en az süre bunlar ışık verir. T2 yine en küçük olacak. Sonra bundan fazla akım geçmiş. O zaman sonra T3 en uzun süre yanan birinci olacak. O yüzden süresi en uzun gördüğünüz üzere. Ters yazmıyoruz. Dikkat ediyoruz, tamam mı?
Gelelim diğer sorumuza. Şimdi bu artık klasik soruyu hallettikten sonra gelelim diğer bir klasik sorumuza. Özdeş lambaların parlaklıklarını sıralayın. İşte bu lambaları verirler. K, L, M, N verir. 1, 2, 3 verir. Bu lambaların parlaklıklarını sıralamanızı ister. Hadi gelin yapalım bunu. Şimdi öncelikle bir lambanın parlaklığını belirleyebilmen için onun akımını bilmelisin. Akımlarıyla doğru orantılı olduğunu bilirsin. Bir kere parlaklık neydi onu bir yazayım. I kare R ya da V kare bölü R ile bunu düşünüyorduk. Şimdi elimde hangileri varsa ondan yürüyeceğim. Mantıken kafadan diyeyim ki buradan I akımı geçerse hep paralelden başlarım ki diğerlerine daha kolay sayı vereyim. Çünkü buraya I dersem buraya I bölü 2 bölü 2 olacak ya. Buna I diyeyim. Buna I diyeyim. Toplamı 2I olsun. Ana koldan 2I geçiyor olsun. Tamam mı? Her birinin üzerinden 2I geçiyor. Şimdi artık üzerlerinden geçen akımları biliyorum ya. Bak gel PK'yı yazayım. Özdeş lamba demiş. Her birinin direnci R demek özdeş lamba. O zaman PK'nın üzerinden 2i geçiyor. Karesini alacağım. Direnci R. Buradan 4i kare R geldi. PL'ye bakalım. L'nin üzerinden 2 geçiyor. Bu da ne? 4i kare R mi? PM'ye bakalım. Bunun üzerinden ne geçiyor? I, I kare, direkt böyle yazalım. Direkt I kare R. P, N'den ne geçiyor? Yine I kare R. Şimdi o zaman dikkat ederseniz bu ikisi birbiriyle aynı, bu ikisi birbiriyle aynı. PK PL'ye eşit ve diğerlerinin parlaklıklarından daha büyük diyeceğim ve PM ve PN de birbirine eşit. Şimdi burada bu akımdan gittik. Gerilimden de gidebilir miydik? Giderdik ama işimiz uzardı. Mesela bunlar aynı gerilime sahip. Aynı akım geçiyor. Aynı direnç var. Bak bunların geriliminden gidersem aynı gerilime sahip direkt bunların eşit olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dirençleri de aynı. Ama bunlar hakkında baktığımda bunun ve bunun gerilimleri aynı mı tek tek bulmam gerekir her birini. Bu da işi uzatacağı için direkt hazır akım varken elimizde şu kısımdan yapmak işi daha kolaylaştırıyor sanki. İşimizi zorlaştırmayalım, kolaylaştıralım. Geldim diğer soruma. Anahtarlı bir soru. Şimdi anahtar kapatılınca hangi lamba ışık vermeye başlar? Önce lamba açıkken acaba kim ışık veriyor? Gelin bir ona bir bakalım mı? Şimdi buradan akım çıktı. Akım çıktığında sanki iki taraftan gider gibi düşünüyorum. İki taraftan gidip burada buluşacak ya. Ama dikkat edin. Burada hiç direnç yok. Sonuç buraya gelmekse buradan dolandım buraya geldim. Buradan dolandım buraya geldim. Burada hiç direnç yoksa dirençsiz olan yolu seçerim. Dirençli olan yolu neden seçeyim ki? O zaman bu direkt yanmıyor. Kısa devre. Buradan geldim. Burası açık olduğu için buraya giremedim. Buradan dolandım, geçtim. Önce L yanıyor.
Sonra kapattım anahtarı. Artık anahtarım kapalı. Buradan geldim, yine aynı mantık. Bak buradan giderken yine bu kısa devre. K kısa devre olmaktan vazgeçemiyor. K kısa devre. Her iki durumda da kısa devre. Buradan hem bundan hem bundan geçebilir miyim? Bak paralel bağlanmış oldular. O zaman hem buradan dolanabilir hem buradan dolanabilir. İkisinde de direnç var. O zaman sonra L ve M yanıyor. Şimdi şıklarda size L ve M'yi verir, M'yi yalnız verir. Hangi lamba ışık vermeye başlar demiş. L zaten ışık verdiği için M ışık vermeye başlar. Kelime oyunlarına düşmeyin, tamam mı? Soruyu doğru çözüp son kısımda hata yapmak maalesef öğrencilerimizde bizi üzen bir durum. O yüzden hangisi ışık vermeye başlar? M ışık vermeye başlar. L ve M yanıyor aynı anda ama kim ışık vermeye başlar ona dikkat edin. Gelelim bu sorumuza. Demiş ki anahtarlı soruları çok göreceksiniz lambalarda. Devredeki lambaların yanması için hangi anahtarlar kapatılmalı? Bir kere bir lambanın yanması için üzerinden akım geçmeli, öyle değil mi? Gelin akım geçmesi için neler yapmalıyız? Bak şimdi. Buradan pil çıktı. Bir kere pil tamamlanmak ister. Dolanacak, buradan bitecek. Buradan başladım. Buradan geçip devreyi tamamlayabilmem için M'nin yanması, kapanması lazım. Bu arkadaş yanamaz yoksa. Devreyi tamamlayabilmek için zaten N'nin kapanması lazım. Kesin. Burayı hallettim. Bir de üst kısma bakalım. Buradan geldim. Bir kere bunu bağlayan K. K'nın kapanması lazım. Buradan geçtim. Buradan geçtim. Geçebilmem için L'yi kapatmalıyım. Çünkü bunun yanmaz. Ya sadece yukarıdan gider. Bu yanmamış olur. Tüm lambaların yanmasını istiyorum. O yüzden L'yi de kapattım. Zaten bu devreden gelen akımın kapanması için N'nin de kapanması lazımdı. O zaman K, L, M ve N'nin her birinin kapanması lazım. Evet, sorularımızı burada bitiriyorum. Mutlaka kendinize kaynaklarınızdan sorularınızı çözüp arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize bir şekilde çözdürün. Çözümlerine ulaşın. Instagram hesabımı da aşağıya bırakacağım. Oradan bana da ulaşabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.